Herkese merhaba, ben Doktor Şerafettin Saraçoğlu. Aşırı el veya ayak terlemesinde veya kol altı terlemesinde en çok kullandığımız cihazlardan biri iyontoforez cihazları. Şimdi bu cihazın bizde kliniklerde kullanılan büyük formları var ama bu tür tedaviler haftada 3-4 kez hatta 5 kez yapmayı gerektiriyor. Git gel olmak hastalar için pratik bir şey değil. Bu nedenle ev tipi cihazlar üretildi. Bunlardan en önemlisi ve dünyada da en çok kullanılan cihazlardan biri Dermadry isimli cihaz. Bu basitçe düzeneği basit bir plastik kap içerisine yerleştirilen bir aksamı var ve bir elektrik prizine ihtiyacınız var. Yaklaşık 20 dakikalık uygulama gerektiren haftada 3 ila 5 uygulamayla terleme sorununu kontrol etmeyi sağlayan bir cihazdan bahsediyoruz. Bununla ilgili ayrıntılı bilgiye mrecete.com adresinden ulaşabilirsiniz. Aynı siteden satışı da yapılıyor. Son kullanıcılar için, yani aşırı terleme sorunu olanlar için oldukça pratik ve ağrısız kalıcı çözüm sağlayabilen ve aralıklı tekrarlarıyla da bize ihtiyacı kaldıran önemli bir cihaz olduğunu belirtmek isterim.